Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili yaylar. Yükselen Burç 29 Nisan ve 5 Mayıs Yükselen Burç yaylar için bakalım neler söyleyeceğiz. Evet yaylar, Jüpiteryen bir yapınız var biliyorsunuz. Jüpiter iyimserliktir, güzel konuşmalar, iyi bir hayat, güzel insanlar, felsefik konuşmalar, duygusal konuşmalar derken sosyal hayatın dibinde yaşamayı çok seviyorsunuz. Yani siz yayların en büyük özellikleri genel kültürleri yüksek, her türlü konuda bilgisi olan, son derece sosyal, sevimli insanlarla bir arada olmak. Evet yaylar bu hafta özellikle çevrelerini değiştirmek, hayata bakış açılarını değiştirmek için Plüton'dan çok güzel destek alıyorlar. Aynı zamanda Balık burcunda, yani aile ve yuva evlerinde Mars artık salı günden itibaren ayrılıyor. Şimdiye kadar eğer iş kalitenizi, yaşam kalitenizi değiştirdiniz mi? Evet, biz Mars'ın gücünü anlata anlata bitiremeyiz. Mars işte caziptir deriz, biraz düşmanlıktır, çarpışma getirir, enerjinizi yükseltir, başarınızı yükseltirken düşman da edinmenize neden olabilir. Bütün bunlar dördüncü evinizdeydi. Artık Mars diyor ki ben sizi bırakıyorum, koça bir kayayım diyor. Aşk ve sosyal evinizde dolaşayım diyor. Evet yaylar çevresinde çok beğenilen, kıskanılan, hatta cinsel cazibesinin yüksekliğinden dolayı da çok etki alan ve alkış alan ortamlarda bulunacaklar. Evet, bazı yayların Merkür ve güzel konuşma yeteneğiyle ortak çalışmalar içinde olduğu insanlarla projeler geliştirecekler. Güzel konuşmalarıyla insanları etkileyecekler. Zaman zaman çok sinirli hareketleri de olacak. Çünkü Mars'la Merkür bir arada olduğu zaman toplumsal konular, sosyal konularda fevri hareket edebilirsiniz yükselen yaylar. Özellikle çok dikkat edin. Bunlar konunun ince konular, zor konular, dikkat etmeniz gereken konular. Evet yaylar epeydir parasal konularla ilgili iniş çıkışlar yaşadı. Yaşamaya da devam ediyor. Ama çevresel kardeş, kardeşle ilgili konular, özellikle kankalarıyla ilgili konulara farklı bir bakış açısı getirerek artık eski düşüncelerinin esiri olmak istemiyorlar. Burada 6. evleri, sağlık evinde bir Venüs var. Aman dikkat edin sevgili yaylar, bir anda iştahınız açılabilir, ani kilo artışları. Çünkü Venüs güzel sofralar, gittiğiniz yerlerde alkışlanarak ayakta karşılanmalar ve sürpriz tanışmalar, sürpriz hatta iş çevresinde aşkla ilgili konularda gündeme gelebilir. O yüzden yayların bu hafta gerçekten çelişkili haftası ama aynı zamanda enerjik haftası, aynı zamanda çalıştığı alanlarda başarı haftası derken yoğun bir haftanın içinde olacak yaylar. Bu arada geçtiğimiz hafta Dolunay 12. evlerinde olmuştu. Ruhsal tarafları, ruhani tarafları gelişim gösteriyor, değişiyor. Sevgili yaylar, hızlı hareket edin, hızlı konuşun, hızlı Sirkülasyon içinde olun. Çünkü hayatınızda çok önemli, çok güzel gelişmeler var. Bu arada çalışmanıza biraz tembellik yapabilirsiniz ama çalışkanlığınıza da diyecek yok. Azıcık tembelliğe ihtiyacınız var diyoruz. Çevrenizdeki insanların sizi sarıp sarmalamasına ve sizinle güzel ilişkiler içinde olmasına da izin verin. Sürpriz var. Tiroidlere çok dikkat ediyorsunuz. Yağlanmamaya dikkat ediyorsunuz. Kan testlerinizi yaptırıyorsunuz. Cildinize önem veriyorsunuz diyoruz. Evet, gerçekten sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.